on beş faktöriyel eşittir verilmiş sayımız eşitliğinde on üç basamaklı bir sayı olduğunu M'yi soruyor bize. Bakın on beş faktöriyelin yanı karşılığı yazmış. Tabii şimdi burada tek tek çarparak onu bulamayız. Ama on beş faktöriyel dokuza tam bölünür değil mi? Tam bölünür. üçe tam bölünür, on bire tam bölünür. Ben buradan dokuza tam bölünebilmesini kuralını uygulayarak yaparsam işlemleri, rakamların toplamı ne yapar? Şunların hepsini toplarsak şöyle. dört, on bir, on sekiz, yirmi iki, yirmi beş, otuz bir, otuz dokuz. otuz dokuz artı M. Bu ne olacak? dokuzun katı olacak. O zaman M'ye kaç yazarsam dokuzun katı olur? bir yazamam. üç yazamam. beş yazarsam olmaz. altı yazarsam bakın kırk beş yapıyor. kırk beş dokuzun katı mı? Katı. O zaman M ne olacak? altı olacak. Tüm rakamlar ikiden büyük olan altı basamaklı emir sayısının dokuz ile bölümünden kalan beştir. M ve R rakamları birer arttırılıp diğer rakamlar ikişer azaltılırsa, bakın M ve R'yi birer arttırırsak rakamları dokuz ile bölümünden kalan beş ise rakamları birer arttığında sayım iki arttı, rakamların toplamı iki arttı. Diğer rakamları ikişer azaltılırsa, yani iki, dört, altı tane var. Artı iki ikişerden ne yapar? sekiz mi azalacak? sekiz azalacak. Yani işte eksi altı, e, altı azalacak. Beşgen kalan şimdi altı azaldığında ne yaptı bu? Eksi bire geldi. Ama kalan eksi bir olmayacak. Şimdi biz buna dokuz ile bölümünden de şimdi dokuz ekleyeceğiz. O zaman kalan kaç olur? sekiz olur. Yani biz kalan üzerinden işlemler yaptık. Rakamlar artınca da bizim için rakamların toplamı önemliydi. dokuz ile bölünebilmede. M ve N pozitif tam sayılar olmak üzere M artı N toplamını soruyor. M şimdi neye eşit burada? sekiz n eksi on ile üç n eksi birin çarpımı artı n kare artı beş. Bir de sekiz n eksi on n kare artı beşten nedir? Büyük. Bak burayı düzenlediğimde n kare eksi sekiz n artı on beş sıfırdan küçük oldu. Çarpanlarını ayırsak n eksi beş çarpı n eksi üç sıfırdan küçük.
Bu şartı sağlayan n dört olur. Bu arada yerine koyarsak n dört için, çünkü şurada da bakın şununla şu arasındaki küçüklüğe dikkat edeceğiz burada. N dört için ne yapar? sekiz kere dört otuz iki. sekiz kere dört otuz iki eksi on yirmi iki. üç kere dört on iki, bir çıktı on bir. dördün karesi on altı, beş daha yirmi bir. Bunları birleştirdiğimde iki yüz kırk iki artı yirmi bir iki yüz altmış üç. Bu M idi. Bu pardon, N'nin dört için bulduğum M değeriydi. N kaçtı? dörttü. iki yüz altmış üç dört daha iki yüz altmış yedi olur. Aşağıdakilerden hangisi on beş ile tam bölünemez? Yani on beş ile tam bölünemez derken beş ve üçe bakacağız. Bölünebiliyor mu? Tam bölünebiliyor mu diye. beşe bütün hepsi bölünür. Son basamağı sıfır ya da beş olduğu için. üçe tam bölünebilmede baktığımız zaman D'de rakamları topladığımda dokuz, on beş, on altı, yirmi, yirmi beş yapıyor. yirmi beş yaptığı için yirmi beş dokuzun katı değil. Onun için D bölünemez. A doğal sayısının on ile bölümünden kalan dört ise buna göre aşağıdaki sayılardan hangisi on ile bölümünden iki kalanını verir? Yani A doğal sayımız on ile bölümünde kalan dört ise A nedir? dört olabilir, on dört olabilir, yirmi dört olabilir. Bu şekildeki sayılardır. O zaman dört olarak aldığımda A dört olabilir, işte A on dört olabilir, A yirmi dört olabilir. Bu şekilde gidiyor. dört olsa sekiz eklediğimde on iki yapar, kalan iki olur. on dört olsa yirmi iki olur. otuz iki olur. Bakın bunların hepsinde kalan kaçtır? iki. O zaman A artı sekiz. A çift bir doğal sayıymış. A artı bir sayısı üç ile tam bölündüğüne göre A artı beş sayısı aşağıdakilerden hangisiyle tam bölünür? Yani A çift bir doğal sayısı A artı bir üçün katıdır. Burada A çiftse üç ile tam bölündüğüne göre diyor bize neyi sormuştu? A artı beş sayısının aşağıda hangisiyle tam bölünür diye sormuş. A'yı <clears throat> mesela burada üçün katı olacak şekilde bir değer yazalım. Çift olan bir sayı düşünelim. Nedir? A burada yirmi olduğunda yirmi bir üçün katı oluyor. A yirmi ise yirmi artı beş ile yirmi beş olur. yirmi beş de bakın buradaki sayıda hangisi tam bölünür? beş ile tam bölünür. Bir K sayısı iki, üç ve on beş ile tam bölünüyorsa aşağıdaki hangisi bu, hangisi bu sayılara tam bölünür? K sayısı iki, üç ve on beşe tam bölünüyorsa iki, üç ve on beşe tam bölünüyorsa bunun ekoku otuza da tam bölünür. O zaman K artı otuz ne yapar? iki, üç ve on beşe tam bölünür. Yani K otuz M'dir. otuzun bir katı bir sayı. A ve B iki basamaklı doğal sayılardır. A çarpı B çarpımı yirmi ile tam bölünebilene göre A artı B toplamı en az kaçtır? Şimdi A çarpı B yirmi ile tam bölünüyorsa yirminin katı. yirminin katıysa A ile B iki basamaklı doğal sayılar dediği için yirminin katı ise en az olması için ben bunları K'yı beş alsam yüz yapar. on çarpı on diye yazabilirim. Farklı demediği için sayılara. O zaman on artı on ne yapar? yirmi en az olur.